<laughs> Maşa şu haline bak, balonu da şişiremiyorsun.
Berca abla ya dalga geçme sanki ne olacak?
<laughs> Aa bir dakika, kapı çalıyor Maşa, gel gel. Bir dakika tamam geliyorum. Allah Allah çatladın mı? Geliyorum geliyorum. Ya sabır. Ya tamam tamam geldim. Bak ya kız bebek Sonic yavaş çal şunu ya. Tamam geldim diyorum.
<laughs> Berca abla sana bir haberim var.
Söyle söyle tamam kapıdayım, basma artık şu zile ya.
Tamam Berca abla. Hmm, şey diyecektim ben yeni bir işe başlayacağım da artık kafede çalışamayacağım Berca abla.
Nasıl? Nasıl ya? Kız bebek Sonic benim sana ihtiyacım var dükkanda. Kasada kim duracak?
Ya Berca abla yapacak bir şey yok valla. E, kedi sahiplenme şeysi olacakmış barınağa. Barınakta ben kameraman olacağım. Kapa kameraman.
Ya ne kameramanlığı? Vallahi ben sana o parayı da veririm kız bebek Sonic ama lütfen dükkanımda yardım et bana.
Yok olmaz.
Of iyi ya iyi. O zaman ben sana maaşını da vermiyorum.
Ya tamam anne anne senin maaş maaş falan istemiyorum. Ben de o zaman dükkanda dondurma kabını alayım.
Dondurma kabı mı? O ne?
Dondurma anne var ya dondurma dondurma şeysin onu.
Hayır kız bebek Sonic tamam hakkını veririm. Daha fazla bir şey vermem zaten.
Tamam hadi biz gidiyoruz ee, Beyazat Piyesimle çarço Berca abla. Hoppanicik. Aa, bir dakika bir dakika ya gitsene.
<laughs> Gidemiyor ki, atın seni sevmiyor. Bak işi bıraktığın için o da seni sevmiyor.
Ya Berca abla ya tamam sana o zaman adres atayım sen de gel. Hem görmüş olursun belki o işe başlayız.
Yok istemiyorum. Of ya.
Berca abla Berca abla ne oldu? Kedi barınağı mı açılmış, kedi sahiplenelim.
Yok yok bir şey Maşa, yok yok. Hiçbir şey yok öyle, kız bebek Sonic bir şeyler sallıyor işte.
Eee Maşa gel gel kedi sahipleneceğiz, kediyi açılı. Aa Berca abla işte doğru söylüyor.
Ee, tamam biz de bir gidelim bakalım o zaman Maşa, olur mu?
Olur Berca abla olur olur, kedileri çok severim, kedi sahiplenelim, kız bebek senin. He hadi gelin gidelim bari hep beraber gidelim.
Tamam hadi gidelim bakalım. Hadi gelin o zaman gidelim. Bakalım ne tarafta kız bebek Sonic, yakın mı bari? Arabayla mı gidelim yoksa yürüyerek mi?
Yok yok yiyek hemen yiyek beş dakika. Hatta Berca abla sana bir haberim var. Orada kim var biliyor musun? Bilişler çalışıyor. Kim biliyor musun?
Kim çalışıyor orada?
Enes amcam çalışıyor. Hem de bir tane çok tatlı bir kız var. On, o da kız kasada. Enes amcam da piyano çalıyor. O müzik söylüyor orada.
Allah Allah, kız nasıl bir şey pek kız bebek Sonic?
Ee, kız da Berca abla böyle esmer, e, böyle esmer tenli, e, böyle çok şeker bir kız valla.
Buradan mı kız bebek Sonic? Yolu söyle, kafama göre gidiyorum, söylemiyorsun ha.
He orada orada İbrahim abinin de eski yerinin orası.
Oo gördüm. Şurası değil mi kız bebek Sonic? Şurası şurası. Vallahi gördüm.
He orası Berca abla valla nesi bak şimdi bir sürü miyavcık var bunlar çok tatlı. Hadi gülümseyin Enes amcam, e, Berca ablacığım, poz verin öpüyorum. Hadi bakalım muz deyin Muz muz.
Ha Enes merhaba, kolay gelsin ya.
Muz.
Ha.
Merhaba, hoş geldiniz Berca.
Hı. Merhaba merhaba. Merhaba, bu kız da kimmiş? Aa merhaba, adın ne senin?
Hmm, tatlım benim adım Beyza, memnun oldum. <laughs> Enes'in en yakın arkadaşlarından biriyim.
Ha, ben de memnun oldum. Güzel güzel.
Ay Beyza abla baksana şu kıza. Ne kadar güzel gözlüğü var. Ne kadar tatlıymış ya.
Hmm, Normal kız işte, kız büyük sonic. Abartmanın bir anlamı yok. Ay bu ke- kediler ne kadar güzel. Baksanıza şunlara.
Hey Beyza abla ne oldu sana kız sanki? Sen birazcık kıskandın ha?
Yok yok saçmalama kız büyük sonic. Ne kıskanayım? <gasps> Kız büyük sonic kediler kaçıyor, dur dur.
Anam oy bu kahverengi kedi nereye gitti?
Arkanda ya kız büyük sonic, kaçırdın kediyi ya. Dur koyayım ben kediyi şuraya. Heh. Ay yanlış. Ay bir şey oldu ama neyse. Enes sen ne yapıyorsun peki burada?
Ben de burada piyano çalıyorum. Burada işe başladım Berca.
Aa güzel güzel, hayırlı olsun. Hep mi burada çalışacaksın Beyza'nın yanında?
Sağ ol, teşekkürler. Ee, bilmem, bilmiyorum ki. Yani e, güzel maaşı hem de burası da iyi.
Hmm, evet evet. Evet tatlım hep beraberiz bundan sonra. İş ortağı olduk.
Ha güzel iyi. Tamam kız bebek Sonic, biz gidelim o zaman.
Dur Beyza abla dur. Beyza'cığım anneciğim ben seni çok seviyorum canım ablacığım benim. Bundan sonra ilk sevdiğim ablam sensin.
Kız bebek Sonic bir şey diyorum ya. Allah Allah.
He ne oldu Beyza abla? Bir dakika Beyza ablama bir şeyler söylüyordum.
Kız bebek Sonic bir şey söylüyorum, bir bakar mısın?
He tamam Beyza abla. Bir saniye iki dakikaya bakacağım.
Tamam biz gidiyoruz o zaman.
Tamam tamam Beyza abla dur dur dur. dur. Geldim he. E, kedi sahipleneceğiz mi Beyza abla? Lütfen bir tane evimize kedi alalım.
Tamam alalım ya. Ee, Maşa ama bu kediler eğitimli mi kız bebek Sonic? Öyle evi tuvaletini yapmaz değil mi?
Yok yok hiç yapmayız. Beyaz boncuk gibi bembeyaz alalım mı?
Hmm, bilmiyorum ki. Enes sen hangi renk istersin? Mesela beyaz mı alsak?
Ee, bence bence ya be- beyaz alın ya da gri alın.
Ee, bence siyah alın, simsiyah ne kadar güzel.
Ha bence de bence de ben siyah rengini çok severim. Bence de hemen siyah alalım bir tane şuradan. Hani nerede siyah siyah kedi kalmadı mı? Bakayım. Ya kız büyük bir dur ya. Siyah vardı bir tane daha demin görmüştüm. Vallahi vardı. Bakayım simsiyah bir kedi. <gasps> Burada işte burada. Vallahi bunu alalım direkt biz. Tamamdır ben bunu seçtim. Eve götürüyorum direkt.
Dur bir dakika tatlım. Onu kutusuna koymamız lazım. Ve de istersen ona yuva alabilirsin. Bence morlar çok güzel.
Bence de bence de ben mor rengini çok seviyorum. Zaten mor alacaktım. Şöyle o zaman ben şunu alayım, şunu alayım. Tırmalama tatlısı bunu da alayım. Tamam bir, bir tane de mama su kabı alalım kız bebek Sonic.
Hey anne Beyza abla hepsini alak.
Kız bebek Sonic o kadar paramız mı var? Dur dur.
Hey vay Beyza abla ne olacak sanki Allah Allah dükkan benim. <laughs>
He, senin Enes de Beyza'nın ortakmış ya. Neyse tamam o zaman. Ee, ben bunların parasını sonra ödesem olur mu Enes? Yanımda şu an yok da.
Ya hiç problem değil, hiç problem değil. Sonra ödersin, sorun değil.
Tamam çok teşekkür ederim. Maşa hadi gel gidiyoruz artık.
E Berca abla kedi ne olacak?
Alacağız kediyi. Enes kediyi nasıl vereceksin?
Bir, ben, ben, ben veriyorum Berca abla.
Ee,
Bir dakika dur Enes amca. Kutuya koyayım vereyim ben Berca abla. Hemen şöyle sen yoruma Enes abim benim. Hoppala.
teşekkürler be, teşekkürler be kız bebek Sonic, sağ ol.
E, e. Rica edelim ben de bizim siyah kedi kutuya koyacağım. E hani? He şu he he. Gel bakayım buraya pisi pisi. Gel bakalım. He top pisi pisi. Gel bakalım kutunun içine.
Kız bebek Sonic hadi alamadın kediyi.
Ya bu kedi kaçıyor. Gel bakalım pisi pisi. Hoppala. Ana niye olmuyor kız bu?
<laughs> Kız bebek Sonic onunla değil o kutu mu? Bununla alacaksın bak. Sandığın içinde var kutuları. Oy kız bebek Sonic heh, onu eline al, onun içine koyacaksın kediyi.
E hani gelmiyor bu kedi? Pisi pisi gelsene. Bize abla gelmiyor bu kedi ya.
<laughs> Bir dakika dur. Ben bakayım bir. Bu kutu boş mu? E tamam boş bu kutu.
E oldu Bize abla oldu oldu. Tamam tamam ben hallettim hemencik.
<laughs> Tamam kız bebek Sonic. Hadi Maşa gel gidiyoruz.
Tamam Berca abla geliyorum. Bu pis pisler çok güzel.
Evet evet ay dur. Şu pisi pisi kaçtı. Enes pardon ya. Üstüne geldi kedi birazcık ama. Heh, aldım.
Yok yok sorun değil, sorun değil. Tamam ben korkmuyorum zaten kedilerden.
Tamam tamam. Heh. Tamam Enes çok teşekkür ederiz. Biz tekrardan uğrarız buraya.
Rica ederim, görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Hadi kız bebek Sonic biz gidiyoruz.
<laughs> Beyza ablam benim canım ablam ya. Çok seviyorum seni. Ha, ben de seni çok seviyorum. Güzel kızım benim.
Of ya. Neyse Maşa biz gidelim. Hadi görüşürüz. Kolay gelsin. Gel Maşa ya. Boş ver zaten kız bebek Sonic baksana. Beyza ablasını övüp övüp duruyor. Bize gelip ki kediyi bile kutuya zor, zor koy. Ne oldu ya?
Ya Beyza abla şaka yapıyorum. Annen ne güzel kız sanki. Kıskandın mı şimdi? Ne oldu? Annen ne güzel kız. Gözlerimi alma ne güzel esmer bir kız işte.
Yo güzel kız bir şey demedim. Allah Allah. Sanki bir şey dedim ya. Gidiyorum ben eve. Kedimi kedi. He. Kedi nerede kız bebek Sonic?
Ben de hadi eve geçti koyacağız kedimizi. Eve koyacağız. Kaçmasın. Kapıları camları kapayalım tamam mı?
Tamam kız bebek Sonic gel gel. Basma şu zili artık.
Hehe din don din don. Hı, tamam Beyza abla. Buraya koyuyorum kedimizi. Miyav, bak yeni evin hayırlı olsun.
Merhaba pisi pisi. Acaba ismi ne olsa ya? Çok güzel simsiyah gözleri de yemyeşil. Acaba Zümrüt mü olsa ismi? Ya da kız bebek Sonic bu buraya mı konur? Dur. Bunu bunu şuraya koyalım. Yok. Burası da olmadı. Kız bebek Sonic gel gel bunu dışarıya koyalım. Bir dakika. Bunu dışarı koyalım ki dışarıda güzel durur. Bakayım. Heh tamam. Ay çok güzel oldu. Vallahi bahçeye koydum. Tamamdır, mama kabı falan burada dursun ama evet. Ay çok şeker oldu. Vallahi çok güzel. Tamam ben çok beğendim. Arkadaşlar sizler de yorumlara yazabilir misiniz? Bu güzel kedinin adı ne olabilir? Hmm, bilek mi olsun, dark mı olsun ya da zeytin mi olsun ya da arkadaşlar zümrüt mü olsun, gözleri yemyeşil ne olsun ya? Yorumlarda lütfen yazmayı unutmayın. Sizlerin de yorumlarınızı okuyacağım ve ona göre kedinin ismini koyacağız. Hadi bakalım kız bebek Sonic, ben yukarı çıkıyorum.
Hem Beyza abla. Hadi bakalım çık yukarı. Televizyon izleyecek mi birazcık?
Tamam izleyelim. Sen istiyorsan git Beyza ablanla izle. Ha? Beyza ablanı çok sevmişsin ya.
Sen kışkandın ne? Ben gidiyorum o zaman.
İyi git kız bebek Sonic, sanki sana kaldım.
He bay bay.
Bir dakika.
Bu koku ne ya? Üf, iğrenç bir koku var kız bebek Sonic. Ne yaptın? Osurdun mu?
Yo Beyci abla sen mi uçurdun, ne yaptın?
Yo. Üf, çok değişik bir koku var. İğrenç osuruk kokuyor valla.
He Beyci abla maşa pırt yapmış herhalde. Yok valla ben hiçbir şey yapmadım Berca abla, yemin ederim.
Bilmiyorum. Üf, iğrenç bir koku var kız bebek Sonic. Alt kattan geliyor sanki. Iy, bu ne? Ee, bok. Iy, kim yaptı bunu?
Anne e, ben gittim. E, e, çok pis kokuyor.
Dur dur, sen nereye gidiyorsun? Bekle bekle. Bunları siz temizleyeceksiniz. Bunları ben asla temizlemem. Öf, bu kedi böyle tuvaletini mi yapacak kız büyük Sonic eve? Hani ona tuvaletini yapmak için kap aldık buraya. Niye buraya yapmadı?
Beyci abla valla bilmiyorum, ben temizlemem bunu ama ya. Baksana. E, her zaman ben bunu mı temizleyeceğim? Leş gibi.
Kız büyük Sonic siz temizleyeceksiniz. Vallahi yoksa kediyi götürür barınağa geri veririm.
Ya of ya tamam ya temizleyeceğim ya. Annen ya. Of of bu kediye eğitmenim mi eksik Beyci abla, ne yapacaksın?
Hmm, bilmiyorum ki tanıdığın eğitmen var mı?
He var bizim tanıdık eğitmen. Enes amcam var, Enes amcam gelsin mi?
Ha olur olur olur. Enes arasana gelsin valla. Kediye eğitim versin, çok iyi olur. Ben böyle yapamam kız büyük Sonic. Eve böyle bu, bu bokunu yaparsa, böyle kaka yaparsa eve yapamam ben böyle.
Üf tamam Beyci abla ya. Hmm, bir dakika arıyorum Enes amcam da gelsin bari.
Tamam ara iki saniye de gelsin. Biraz oksijen alacağım. Öf. Vallahi arkadaşlar bu nasıl kedi ya? Çok kokutmuş. Sizler de yorumlara yazabilir misiniz? Sizin de kediniz var mı böyle tuvaletini yapıyor mu yerlere? Çok pis arkadaşlar vallahi. Bir de arkadaşlar lütfen like atmayı, kanalıma abone olmayı ve de lütfen yorumlarınızı yapmayı unutmayın arkadaşlar. Heh, kapı çalıyor. Geldi galiba Enes arkadaşlar. Geliyorum.
Beyci abla koş koş. Enes amcam geldi. Hoş gelmişsin Enes amcam, buyur bakalım.
Hoş geldin Enes.
Hoş buldum, geldim geldim.
Hı, sonunda ya.
Eğitim için geldim Berca.
Ya Enes bu kedi buraya kakasını yaptı. Bir de buraya yaptı kakasını. Ve çok pis kokuyor. Ben bu kabına yapsın, tuvaletine yapsın. Boşuna mı yap aldım onu? Ona yapsın istiyorum.
Tamam tamam, ben şimdi ona eğitim vereceğim, sen merak etme.
Tamam Enes, çok teşekkür ederim. Hadi bakalım ben yukarı kat çıkıyorum. Kız bebek Sonic sen de gel. Enes eğitimini versin bakalım. İnşallah bir daha yere yapmaz ya. Arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Valla bakalım kedi bir daha tuvalette yere yapacak mı? Yoksa gerçekten onu barınağa sahiplendirmek zorunda kalırım. Ben böyle yapamam arkadaşlar. Çok pis kokuyor.
Ya Beyci abla sen ne diyorsun ya annen ya? Sen kaka yapmıyor musun sanki hiç?
Yapıyorum da kız bebek Sonic tuvalete yapıyorum. Bak e, al onu oradan. Pis pis koyuyorsun oraya.
He bu kaka. Ef mis gibi koktu. Oh.
Ya kız bebek Sonic iğrençleşme ya. Dur bakalım Enes'in eğitimi bitmiş mi? Ne kadar kalmış? Merak ettim.
Bitti bitti Berca, gelebilirsin.
Bitti mi? Heh tamam, bittiyse geldik bakalım. Gidiyor musun Enes?
Evet evet verdim. Evet verdim eğitimini. Bir daha kakasını yapmaz yere. Yaparsa ben ona ceza veririm.
Tamam çok teşekkür ederiz. Vallahi çok sağ ol Enes ya. Görüşürüz şöyle.
Rica ederim, rica ederim. Görüşürüz.
Öptüm seni de, hadi bay bay.
Ay.
<laughs> Kız bebek Sonic hadi gel.
He Beyci abla nerede kaçıyor? Enes amcam Yanında mı?
Kız büyüksün hadi hadi görüşürüz Enes. Utandırma beni ya. Dur yukarı çıkıyorum. Bakalım inşallah Buket bir daha tuvaletini yapmaz arkadaşlar. Enes eğitimini verdi. Vallahi bir daha yaparsa çok çok üzülürüm ya. Eve yapmasın. Bak. Bir dakika. Bir tek bu da değil. Kız büyüksün. Bundan mı geliyor bu koku?
Ya bundan gelmiyor ki bir tek.
Ya hayır ya. Bir daha yapmış olmasın. Aşağıdan geliyor sanki. Vallahi aşağıdan geliyor.
Beyza abla ya bu ne yapmış gene ya? Bu kedi ne yapmış bir şey yaptım yeni eğitim verdi buna.
Ey, al şu boku ya. Allah Allah. Pis pis. Ya ben bu kediyi evde istemiyorum ya. Böyle olduğu sürece istemiyorum arkadaşlar. Vallahi leş gibi kokutuyor. Ne yapabiliriz? Yorumlara yazın lütfen ya. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Sizleri çok ama çok seviyorum. Ben bir daha Enes'i arayacağım. Bakalım kediye nasıl eğitim verebiliriz. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Lütfen like atmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.